Size teşekkür ederim. Katılamayacağımı üzülerek belirtir, bütün katılımcıları en samimi duygularımla selamlarım. Bülent Turan, Bakan Yardımcısı. Kaleli ve Çanlı hemşerilerime selam ve
Değil. Türk milliyetçi şuurunu yaymak ve Türk'ün gücünü dünyaya göstermek için bu tür etkinliklerin sadece ülkemizde değil, Türk'ün olduğu her yerde gerçekleştirilmesi gerektiğine inanıyorum.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu.
Hoş geldiniz. Eyvallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ya zahmet etme.